Merhaba baylar bayanlar, kaydıraktan gelenler. Bugün video fikri olmadığım için birkaç kanalda video fikri uzadım. Yani CR vereceğim de size sanın. Evet, bu videomda yani resim yeteneğim olduğu için bir kullanayım dedim. Yani çünkü ben bir Picasso'yum ya. <laughs> Neyse, Legolu yapmayalım. Bu videomda Squid Game 2 karakterlerini çizeceğim. Ya aklım hala eskide. <laughs> Evet ve de bunları hem normal karakterleri hem de çizdiğim karakterleri puanlayacağım. O zaman ilk karakteri gösteriyorum. Hazır mısınız? Ay, çizdim Thanos'tan korktum amına koyayım. Yani bence şimdi önce Thanos'u bir puanlayalım. Thanos bence bağımlı olmasa iyi birisi. Yani nasıl iyi onu siz karar verirsiniz. Çizdiğim Thanos bence Thanos'tan daha yakışıklı. <laughs> Bence daha yakışıklı ya. Bakın ne bileyim, çizim Thanos demebilirsin yoksa normal Thanos'la mı evlenirsin deseler ben çizimi tercih ederim. Ay iyice saçmalamaya başladım ya. Aslında Thanos iyi de işte şey ya, alkolik aga. Yani alkolikleri ben sevmem yani. Niye seveyim? Ama çizim öyle birisi değil. Çizim ben yaptım. Onun için çizime 10'a 9 vereceğim. Bir de bakın. Thanos'a da 10'da 10 üzerinden 8 vereceğim. Çizim daha güzel bu arada. Yalan yok, şimdi benzemiş ama ya. Yani o kadar da iyi çizmemiş de gene andırıyor. Mesela fotoğrafa baktığınızda direkt Semi'yi çizdiğimi anlayabilirsiniz. Yani çok benzemese bile yine andırıyor. Resmin de güzel. Ama önce ben bir Semi'nin normal kişiliğini şey yapayım. Bu arada nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bence kişilik olarak iyi. Ben çok da şey beğendim. Yani var Thanos diyor ki işte Thanos var, welcome Thanos var falan diyor. O diyor ki Thanos demek ki zafer taşlarını topladı mı? Aga tam editlik o kısım ya. Bir de kimse gitmiş oraya edit yapmamış. Ama ben Semih'in gerçek halini daha çok beğeniyorum. Resim ya, <laughs> ne bileyim böyle daha çok yengeme benziyor. <laughs> Yani o kadar zayıf olmasa yine benziyor. Bir de ilk başta ben saç çizmeden de erkeğe benzemişti. Annem görmüş demişti ki kızım ne çizdin? Erkek mi kızım diye ben de anneme kız çizdim demiştim. O da böyle bana bakmıştı. Ben ona bakmıştım. Çok değişik bir şey olmuştum. Ona öyle altlardan birazcık saç çizdim. Daha çok benzedi bence kıza. Yani benim normal Semih puanım 10 üzerinden 10, favori karakterim. Çizme de puanım 10 üzerinden 7 yani ya benziyor. Evet, video bu kadardı. Çizmeye üşendim. Yani kısa oldu. O kadar kısa değil yine. Uzun da oldu. İkisinin ortası gibi gibi bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.